Tarım Kredi marketlerdeki haftalık indirimli ürünleri hadi gelin hep beraber inceleyelim. Tarım Kredi markasının 2,5 kilogramlık pilavlık bulgurları 79 lira 90 kuruş. Torku markasının 850 gramlık tam yağlı süzme peynirleri 179 lira 90 kuruş. Tarım Kredi markasının 850 gramlık tam yağlı süzme peynirleri ise 137 lira 90 kuruşa indi. Sütaş markasının 2 kilogramlık %3 yağlı yoğurtları 112 lira 50 kuruş. Tarsus markasının 400 gramlık tam yağlı kaşar peynirleri 139 lira 90 kuruş. Tarım Kredi markasının 500 gramlık sütlü fındık kremaları 94 lira 50 kuruş. Tukaş markasının 560 gramlık garnitürleri ise 35 liraya indi. Doğuş markasının 48'li paket demlik poşet çayları 75 lira, yüzlü paket olanlarının fiyatları da 99 liraya indi. Kullananlarınız varsa eğer Tarım Kredi markasının 100 gramlık Türk kahvelerinin fiyatları da 44 lira 90 kuruşa indi. Bu gördüğünüz indirimler 3 Kasım akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.